Kızım bana cinayet masasını bağla. Alo. Taşkın komiser çıktı mı sorgudan? Tamam. Çıkar çıkmaz söyleyin beni arasın.
Müdürüm, Ankara'daki suikastin kamera görüntüleri sisteme düştü.
Güzel. Bu kadar mı?
Evet müdürüm. Şimdilik hepsi bu kadar.
Ah. Bunlar işe yaramaz. Sor bakalım. Ateşin geldiği yöne dair kamera görüntüsü var mı ellerinde?
Tabii müdürüm, hemen.
Güneş. Sonra istersin. Bir kadın eski sevgilisinin öldüğünü öğrenirse ne hisseder? Mesela sen ne hissederdin?
Akademiyi bitirdiğim ilk yıl nişanlanmıştım.
Niye? Çok mu acelem vardı?
Sanki.
Polis miydi o da?
Yok müdürüm, değildi. Menkul kıymetler uzmanıydı.
Püf, sıkıcı tipler. Öyle bir karım olmasını hiç istemezdim.
Bizim de zaten çok uzun sürmedi. Yani üç ay dayanabildim sadece. Sonra nişanı attım.
İyi yapmışsın. Ee, soruma dönelim.
Öldüğünü duysam Allah göstermesin tabii ama üzülürüm tabii ki. Ucunda tabii bir yıkıcı ya da çok kötü şeyler yaşanmamışsa.
Sana geldiler, öldüğünü söylediler, nişanlınla ilgili soru sordular. İlk tepkin ne olurdu?
Hmm. Yani bilmem, herhalde önce katilini sorardım. Tutuklandı mı? Teşhis edildi mi? Ölümüyle ilgili bilinmeyen şeyler var mı diye öğrenmek isterdim herhalde. Niye sordunuz müdürüm?
Ankara'da öldürülen fizik profesörü Yusuf Yenice.
Anlayamadım. Yani profesörün ölümünün benimle ne ilgisi var?
Hiç. Aklıma bir şey takıldı. Şu bizim profesörle Aylin Emiroğlu. Yani kızlık soyadı her neyse işte Aylin Hanım. Bu ikisini araştırmanı istiyorum.
Tabii.
Nişanlılık zamanlarını falan. Ha ama epey eskiye dönmen gerekecek. Çünkü adam zaten yıllardır yurt dışındaydı.
Tamam müdürüm. Araştırıyorum ben.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.